Yapay zeka sayesinde birçok iş yapış şeklimizi değiştiriyoruz. Bana gelen sorulara baktığımda kesinlikle çok hızlı değişeceğine inandığım bir sektör var. Konumuz modellere kıyafet giydirme. Kolay bir iş değil. En basit e-ticaret sitesinde bile binlerce fotoğraf var. Yanlış bilmiyorsam yılda iki sezonda tüm kreasyonlar değişiyor. Tekrar binlerce fotoğraf çekimi, stüdyo, mankenler, kıyafetleri giy, çıkar, bir sürü iş. Çoğu insan bunu yapay zekayla nasıl kolayca yapabiliriz diye soruyor. Demek ki burada gerçekten büyük bir ihtiyaç var. Yapay zekada bildiğiniz gibi öncelikle rutin, sıkıcı ve standart işleri çözüyor. Yani bütün gün bir stüdyo içerisinde modelin kıyafet değiştirdikçe fotoğraflarını çekmek kimseye keyif vermez diye düşünüyorum. Modellere kıyafet giydirme konusunda üç farklı yöntem göstereceğim. Umarım işinize yarayacaktır. Hemen başlayalım. Birinci yöntem çok basit bir şekilde telefonunuzdan kullanabileceğiniz bir yöntem. Bu sefer ters oldu. Genelde bilgisayarda kullanabileceğiniz uygulamanı anlatıyordum. Siz de bana hep telefonda bu oluyor mu diye soruyordunuz. Şimdi ilk defa sadece telefonunuzdan çalışabilen bir özellik anlatmış olacağım. Gördüğünüz gibi CapCut'ın içerisindeyim. Menüyü genişletiyorum. Burada yapay zeka model isminde bir buton var. Ona dokunuyorum, açıldı. Bir model bizi karşıladı. Sekmelerde gördüğünüz gibi modeller, ürünler ve pozlar başlığı var. Öncelikle modellere gelip buradaki hazır modellerden istediğimi seçebilirim. Bir model seçiyorum ve sağ üst köşeden OK ikonuna dokunuyorum. En sağda pozlar sekmesi var. Bu menüye dokunduğumda seçtiğim modelin farklı pozlarını görüntüleyebiliyorum. Buradan modeli giydirmek üzere istediğim poz veya pozları seçebilirim. Bir poz seçtim. Ürünler sekmesine geldim. Mesela şurada hazır bir tişört var. Onu seçiyorum. Sağ üst köşede oluştur butonu aktif oldu. Oluştur butonuna dokunuyorum ve modeli giydirmeye başladı. Tamamladı. Aşağıdan dışarı aktar butonuna dokunuyorum. Dışarı aktardı. Cihaza kaydet linkine dokunarak telefonuma kaydettim. Telefonumdaki fotoğraf uygulamasına geliyorum. Burada tişörtü modele giydirilmiş şekilde görüyorum. Dönüyorum CapCut'a. Başka bir model seçtim. Modelle ilgili iki tane de poz seçtim. Ürünler sekmesine geliyorum. Buradaki artı ikonuna tıklıyorum. Telefonuma daha önce yüklediğim bir gömleği seçiyorum. Yükledi. Oluştur butonuna basıyorum. Oluşturmaya başladı. Tamamlandı. İki poz seçmiştim. İkisini de gömleğe giydirdi. Beğendiğimi dışarı aktar seçeneğiyle telefonuma kaydediyorum. Bakalım fotoğraf uygulamasından. Bir tanesi bu. Gömleğim de buydu. Diğer görsel de bu. Mockup gibi çalışıyor. Basitçe pratik olarak CapCut üzerinden bu modelleri kullanabilirsiniz. E-ticaret sitelerinde de gerçekten çok kötü giydirmeler görüyorum. Yani en azından bir mockup bile kullanılmamış. Böyle logo, yazı ne varsa direkt üzerine yapıştırılmış. CapCut'ın sadece bu özelliğini kullansalar bile çok daha başarılı görseller üretebilirler. Biliyorum birçoğunuzu da tatmin etmedi. Siz kendi modelinizi yükleyip giydirmek istiyorsunuz. O zaman devam edelim. İkinci yapay zeka uygulamamın adı Outfit Anyone. Bu model CapCut'ın yaptığından çok farklı bir şey yapmıyor ama üreticisi çok önemli. Bu sebeple sizle paylaşmak istedim. Bu modelin üreticisi Alibaba Group. Biliyorsunuz kendisi dünyanın en büyük e-ticaret sitelerinden bir tanesi. Dolayısıyla birebir gerçekten ihtiyaçları olan bir uygulama. Bunun üzerine gideceklerini ve çok başarılı hale getireceklerini düşünüyorum.
Hemen bakalım. Modelin tanıtım sayfasındayım. Gördüğünüz gibi burada örnek uygulamaları var. Soldaki modelin üzerine ortadaki kıyafeti aynı poz ile giydirmiş. Yine altta başka bir örnek var. Orada da aynı modelin pozu bozulmadan kıyafeti değiştirilmiş. Sayfada detaylıca modelin nasıl çalıştığını anlatıyor. Biz direkt modeli denemeye başlayalım. Hugging Face üzerinden kolayca kullanabiliriz. Linkini videonun açıklamasına bırakacağım. Bu uygulamada da modelleri değiştiremiyorsunuz. on dört model var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bu yönüyle CapCut'a benziyor. Örneklere bakalım önce. İlk örnekte kıyafet değil <laughs> ananas eklemiş direkt. Modelde onu kıyafete çevirmiş. Diğer bir örnek oyun karakteri. Burada kıyafet değil direkt modeli eklemiş. Örnek modelin üzerindeki kıyafeti kopyalayıp yeni modele giydirmiş. Üçüncü örnekte de bir anime karakterinin kıyafetini modelimize kopyalamış. Biz kendi denemelerimizi yapalım. Şuradan bir model seçtim. Top Garment bölümünden üst kıyafetleri, Low Garment bölümünden pantolon, şort, etek gibi alt kıyafetleri ekleyebilirim. Şu ilk gömleği giydireyim. Seçtim gömleği, Run butonuna bastım. Tamamladı. Aa, <laughs> bu kadın gömleğiymiş ya. Pardon model abi. Giydirilmiş olduk sana ama yani ayıp oldu. Neyse. Mavi şort da eklemiş. Çabucak buradan uzaklaşıp başka bir deneme yapalım. Seçiyorum bir model. Şuradan bir de kazak seçiyorum. Run butonuna bastım, tamamlandı. Başarılı bir şekilde kızın pozunu bozmadan kazağı giydirmiş. Altına mavi bir kot pantolon uygun görmüş. Şimdi modellerden birini seçip kendi görsellerimden birini ekleyeyim. Modeli seçtim. Top Garment bölümünden bilgisayarımdan bir gömlek yüklüyorum. Gömlek görselini H and M'den indirmiştim. Gömlek upload oldu. Run butonuna tıkladım. Çalışmaya başladı ve tamamladı. Gayet şık, fit bir şekilde gömleği ekledi. Pantolonunu da değiştirmiş. Peki başka bir şey deneyelim. Bilgisayarımdan şöyle bir gömlek seçiyorum. Gömlek yüklendi. Run butonuna basıyorum. Tamamlandı. Biraz duruşunu değiştirmiş gömleğin. Gayet güzel ama. Başka bir model seçiyorum. Yine bende olan tişörtlerden birisini yüklüyorum. Run butonuna basıp gönderiyorum. Geldi. Süper uyarlanmış. Çok beğendim. Son olarak bu videonun başında gösterdiğim ananas örneği gibi bir örnek yapayım. Başka bir model seçiyorum. Top Garment bölümünden karpuz görselini seçeceğim. Yüklendi karpuz görseli. Run butonuna basıyorum. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Gel geldi. Çok iyi ya. Çok beğendim. Bayağı karpuzdan görsel yaptı. Elbise dikti yani. Outfit Anyone güzel fakat bize model yükletmiyor. Burası biraz sıkıntı. Umarım bir gün ürün haline geldiğinde model yükleyebiliyor oluruz. En gelişmiş olan üçüncü yönteme geldik. O O T Diffusion. Diğer iki modelle karşılaştırdığımda çok daha gerçekçi görseller üretiyor. Kıyafette doğal gölgeler ve kıvrımlar üretebiliyor. Giysilerin üzerindeki desenlerin ayrıntılarını ve varsa yazılarını da koruyor. En önemli büyük farkı ise hem modelimizi hem de kıyafeti ayrı ayrı yükleyip birleştirebiliyoruz. Yine modelle ilgili neyi nasıl yaptığını anlatan teknik bir doküman var. Merak edenler için videonun açıklamasını linkini bırakıyorum. Yine Hugging Face üzerinden kullanacağız. Geldim modelimin sayfasına. İlk bölüm half body bölümü, yani modelin bel planda göründüğü görseller. Hazır modellerden bir tanesini seçiyorum. Tişört olarak da şu file tişörtünü seçiyorum. Bu modelde ayarlar seçenekleri de var. Image başlığından run butonuna bastığımda kaç tane görsel üretebileceğimi belirleyebilirim. Aynı anda maksimum dört tane görsel üretebilirim.
Ben iki olarak bırakıyorum. Size de tavsiye ederim. Nedense iki görsel ürettiğimde daha başarılı oluyor. Step sayısından görseli kaç adımda üretebileceğini belirleyebiliyoruz. Yapay zeka görsel üretirken her adımda bir önceki adımın üzerinden geliştirme yaparak ilerler. Böyle söyleyince en yükseğe çekelim en iyisi olsun gibi düşünebilirsiniz ama öyle değil. Fazla geliştirmeye başlayınca bu bozulmalara da neden olabiliyor. Deneyip görebilirsiniz. Guidance Scale değeri yapay zekanın yaratıcılığını belirleyen bir değer. Çok yüksek olursa kıyafetler bambaşka yere gidebilir. iki değerinde kalmasını öneririm ama denemelerde yapın mutlaka. Seed değeri de üretilen görseller için atanan rakamsal değer. Ayarlar böyle. Run butonuna basıp gönderiyorum. Geldi görseller. Gayet başarılı gördüğünüz gibi tişörtü pantolonun içine sokmuş. Yazı hiç bozulmamış. Birinci görsel daha doğru olmuş sanki. Başka bir örnek yapalım. Şuradaki kadın model olsun. Kıyafeti de şu çizgili tişört olsun. Run butonuna basıp gönderdim. Tamamlandı. İlk örnek gayet güzel olmuş. Sadece şuradaki çizgi kaymış. İkinci görseli seçiyorum. Onda gayet temiz olmuş. Half body yani bel plan böyleydi. Full body'ye bakalım. Yani boy plan görsellerin olduğu modeller. Buraya boy plan görseli yükledikten sonra üst, alt veya elbise olarak modeli giydirebilirsiniz. Hazır olanlardan bakalım önce. Şu modeli seçiyorum. Bu modelin üzerine şu Emporio Armani tişörtü giydireyim. Burada da image başlığından ikiyi seçiyorum. İki görsel üretsin. Diğer değerleri default ayarlarında bırakıyorum. Garment kategoriden de upper body'nin seçili olduğuna emin oluyorum. Yani sadece üst değişecek. Kot pantolonu kalacak. Tamamlandı. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde uyarlamış. İddia ettiği gibi dokuları, gölgeleri, kıvrımları yapabilmiş. Başka bir model seçelim. Şu uzun kollu model olsun mesela. Biraz yapay zekaya yardımcı olmak lazım. Uzun kollu bir model üzerine uzun kollu bir kıyafet giydirmek mantıklı. Kısa kollu modele de kısa kollu bir şeyler giydirmeyi denemek sonucu güzelleştiriyor. Uzun kollu seçtim. Şu sweatshirt'ü seçiyorum. Run butonuna basıp gönderiyorum. Zor bir örnek. Sweatshirt'ün önünde bir görsel var. Kollarında yazı var. Bakalım nasıl uyarlayacak. Geldi. Öndeki görsel de koldaki yazılar da korunmuş. Renk biraz açılmış gibi. Bu birinci alternatifti. İkiye bakalım. Heh, bu daha iyi olmuş. Hazır modeller böyleydi. Şimdi kendi modelimizi ve kıyafetlerimizi yükleyip çalışmayı deneyelim. Half body bölümündeyim. Kendi bilgisayarımdaki şu pembe tişörtlü görseli ekliyorum. Bu modelde şu file tişörtünü giydireyim, bakayım nasıl olacak. Tamamlandı. Bence çok iyi olmuş. Harika uyarlamış diye düşünüyorum. Bu H and M'den indirdiğim görsel. Bu da sistemde var olan file tişörtü. İkisi birleşince bence harika oldu. Burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ben bu modelin teknik dokümanını okuduktan sonra hemen test etmeye başlamıştım. Ama bir türlü güzel sonuçlar alamıyordum. Kıyafetleri giydiriyor ama giydirdiği modelin vücut pozisyonunu bozuyordu. Neredeyse bu sebeple modeli anlatmamaya karar vermiştim. Bir an aklıma acaba fotoğrafların ölçülerinden kaynaklı bir problem olabilir mi diye düşündüm. Gerçekten öyleymiş. Bu model özelinde yüklediğiniz kıyafetle yüklediğiniz modelin görsel ölçüleri aynı olmalı. Ben mesela buraya yüklerken yedi yüz altmış sekize bin yirmi dört piksel olarak yükledim ve sorun tamamen çözüldü. Bunun yanında boyut olarak da birbirine yakın olsun. Yani sweatshirt giydirecekseniz modelin üzerindeki var olan sweatshirtle sizin kıyafetlerde kullanacağınız sweatshirt'ün ölçek olarak boyutu aynı olsun.
Yükleyeceğiniz kıyafetin arka planı beyaz olabilir, yani istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. Başka bir tişört giydireyim modelime. Yeşil bir tişört ekledim. Run butonuna basıp gönderiyorum. Geldi. Yine gayet başarılı. İki alternatif de güzel olmuş. Sadece renkler biraz farklı. Full body'ye kendi görselimi ekleyeyim. Tam boy bir model ekledim. Tişört olarak yeşil tişörtü seçiyorum. Run butonuna basıp gönderiyorum. Geldi görseller. Fena değil. İkinci görsel daha iyi olmuş. Bu modele bir pantolon giydireyim. Önce Garment kategori bölümünden Lower Body'yi seçiyorum. Çünkü alt giyim pantolonu giydireceğim. Bilgisayarımdan pantolonu seçip yüklüyorum. Run butonuna tıklayıp gönderiyorum. Geldi. Gayet güzel olmuş. Eller, gölgeler falan çok başarılı. Birinci alternatifin kontrastı daha yüksek. İkincisi bence daha iyi. Hazır görsellerden şu yırtık modelli kot var, onu deneyeyim. Modelin üzerindeki kıyafete yakın, bu sebeple çok uygun olacağını düşünüyorum. Yani kesimleri aynı. İkisi de slim fit gibi duruyor. Seçtim yırtık kotu. Run butonuna basıp gönderdim. Geldi. Tahmin ettiğim gibi çok başarılı bir şekilde giydirdi kotu. Son bir örnek yapalım. Yine boydan bir model yüklüyorum. Bu modele bir sweatshirt giydireyim. Önünde Aliyah yazan siyah bir sweatshirt. Garment kategoriden upper body seçmeyi unutmuyorum. Run butonuna tıklıyorum. Çalışmaya başladı. Tamamladı. Hiç sıkıntısız, tertemiz giydirdi. Yazıda da bir problem yok. Çok zevkli. Bir sweatshirt daha deneyeyim. Bilgisayarımdan şu kahverengi sweatshirt'ü seçiyorum. Run butonuna basıp gönderiyorum. Geldi sonuçlar. Harika bir sonuç verdi. Bence her yerde gayet kullanılabilir ve güzel oldu.
İki önemli notum var. Birincisi, bu anlattığım son modeli siz işlerinizde kullanmaya başladığınızda bir yerde Hugging Face'in ücretsiz kotası dolacak ve duracak. Tekrar çalıştırmak için de sizi böyle sürekli on dakika, on dakika, on dakika bekletecek. Bunun olmaması için modeli kendi Hugging Face hesabınıza kopyalayabilirsiniz. Daha önce bir videomda herhangi bir uygulamayı kendi hesabınıza Hugging Face üzerinde nasıl kopyalayabileceğinizi anlatmıştım. İzlemek isterseniz linkini buraya bırakıyorum. Ücretli olduğunu hatırlatmak isterim. Bildiğiniz gibi yapay zeka işlemlerinde yüksek G P U gücüne ihtiyacınız var. İkinci konu, biliyorum kıyafet dışında aksesuar, kolye, takı, çanta, ayakkabı gibi parçaları da modellere giydirmek istiyorsunuz. Ona da bakıyorum, aklımda yani uygun, kolay kullanımlı, verimli bir yöntem bulursam anlatacağım. Bu arada sizin bildiğiniz farklı yöntemler varsa benimle de paylaşırsanız çok memnun olurum. Evet, bugünlük bu kadar. Umarım anlattıklarım işinize yarar ve kullanmaya başlarsınız. Tabii ki mükemmel değil ama bu işin kolay bir iş olmadığını da az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Zamanla ürün son hale geldikçe çok daha iyi olacaktır. Sosyal medya hesaplarımı da buraya bırakıyorum. Buralardan bana soru sorabilir, isterseniz takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.